Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yer altındaki boruları bir uçtan söküp bir uçtan yenilerine takıyoruz. Ben de tarlaya doğru ilerliyorum. Gördüğünüz gibi Toros'layım. Evet arkadaşlar, tarlaya geldim. Abi şimdi ilk başta sökeceğiz tabii boruları. Buradan söküp başka yere takacağız. Şöyle çevireyim kamerayı ben. Borunun yanından kazıyor. Şuradan boruyu görebiliyorsunuzdur. Bunları buradan çıkartıp diğer tarafa takacağız. Bayağı hızlı ilerliyor zaten. Şuradan da söküyorlar boruları orada da. Şimdi buraya yeni kuyu vurdurduğumuz için yeraltı borularını da değiştirmemiz gerekti. Buradan bu işler tabii Ekim ayında oluyor biliyorsunuz. Hani her yer biçildikten sonra, tarlalar boşaldıktan sonra biz de böyle başladık boruları değiştirmeye. Şimdi yukarıya doğru çıkartıp boruları.
Kızım sen her gün gel, bunlar daha hızlı çalışıyor böyle.
<laughs> Bu borularımız 160'lık. Çok az bir şey kaldı zaten. O abi de yolun orada dirsek var, oraya kadar kazacak. Bunlar da yukarıya çıktıktan sonra sökmeye başlayacağız artık. Şimdi buradan bir tane çıkış ayarlamaları lazım.
Kaldır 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 hani çıkan yeri var mı?
Ahmet dur abi. Aa burada. Dur abi dur. Dengeleyeceğiz öyle çıkalım.
Tamam çık Ahmet dışarı.
Ahmet dur.
<laughs> Ahmetler karışıyor. Hadi bakalım.
Bas üstüne bas.
Allah Allah.
Çek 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 boruyu çek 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 çek.
Yasin.
Çek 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 çek.
Ahmet dur abi burası.
Çıktı çıktı zaten. Çıktı ya, az kaldı hadi be.
Çek çek gel çek.
Dur lan sal yere artık, yere sal yere. Ha çek, yere koy da çek. Çıktı lan, bitti boru be. Hadi. Hadi.
Boru vurur, dikkat et.
Baba. Hadi çok az bir şey kaldı. Hadi.
Hadi bitti boru be, hadi hadi.
Çıktı.
Tamam.
Ha. Gitsin mi içeri?
Tamam oğlum.
Şimdi boruyu çıkarmamız lazım buradan.
Yürü. Yürü.
Tamam hop.
Hop.
Tak onu da.
Evet. <laughs> Çok eğlenceli. Sırayla böyle boruları sökeceğiz. Şimdi aşağı ineceğim. Evet. Baba. Dışarı mı çıkarayım? Ek yeri burası. Hop. Çıktı.
Tamam çeksin çeksin çeksin.
Tamam iyi.
At dışarı. Dur da at dışarı.
Dur dur öyle.
Burası.
Aç onun etrafını. Buraya logarı takacağız işte kızım. Bir boru daha giderse yola çıkar olmaz.
Tamam. Buraya takılsın o zaman.
Ne olur buraya taksa hiçbir şey olmaz. He? Kestirsek mi acaba? Nasıl yapsak? Buraya gelsek mi ya? Kessek mi boruyu ki?
O tarlanın içinde olduğu zaman sana engel olmaz mı?
O ben de o aklıma geldi ya.
Engel olur tarla sürerken sıkıntı bence.
Derken hep şey olur değil mi o?
Evet. Bence oraya kadar gidelim.
Gel yolu fazla şey yapma. Tamam. Yolu batırma o zaman. Yarın bir gün darlar. Yolu batırma, al madem şurayı da hadi.
Aynen.
Şuraya logarı şöyle koyalım işte gökhan. Tamam.
Evet, bu burada çok engel olacak. Şimdi çıktım yukarıya. Boruları çıkarması biraz zor oluyor. O yüzden hemen kamyonetin arkasına bağlayıp tık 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 çekip çıkartıveriyorlar. Rogar yerini belirledik az önce de. Biraz tarlanın ortasında kalacağı için tarla sürerken sıkıntı olur. O yüzden dedik anlıkta olsun. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım boruları tek tek ayırmamız gerekiyor. Böyle üçlü dörtlü şekilde takılamaz. Tekrardan takacağız bu boruları. O yüzden <laughs> evet. Eğlenceli geçiyor bakalım burası. Evet.
Yürü. Yürü. Çek. Tamam. Gel. Bu köşeye niye takmadın lan, neyse. Bu köşeye taksan daha iyi. Dur gel.
Kamyonette olunca kolay oluyor tabii. Başka türlü olsa zor olur.
Dur dur. Çek. Hop.
Ben Toros'la gelirken de çalışanlarımız Başak da gelmişti. Boru arabasıyla birlikte. Gerçi boru arabası buradaydı. Onlar sadece Başak'ta geldiler. Çünkü bu iş 2 gündür sürüyor. Yani öyle bir günde işte tamamlanacak bir iş olmadığı için. Dün de burayı kazdılar yine. Şöyle göstereyim. Şu karşılarda kazık zaten gördüğünüz gibi. Oraları falan da kazdılar. Burası da artık sökümün sonuna doğru geliyor. Son oraya rogar çıkışı yaptıktan sonra bu sökme işlemi tamam olacak. Boru arabasında da işte yine lastikler. Bunlar yeni boru almıştık onları takmak için. Buradan çıkanları da takacağız ama yeni boru da almıştık, onları da takacağız. İşte rogar çıkışları, kuyu çıkışları, vanalar falan var burada da. Babam da rogar için oradaki son borunun ayarlamaya çalışıyor boruyu. Şimdi rogarı anlığa koyacağız. O yüzden buradan borunun tam ortasına denk geldi. Şimdi Arap sabunuyla yağlayıp kayar meşonu takıp ucuna da bunu takacağız. Kolaylaştırmak için Arap sabununu kullanıyoruz. Şimdi rogarı taktık. Rogarın çıkışını
Hani kafaları nerede bunlar?
He? Kapalı şimdi ben
kapatıyoruz şimdi. Evet. Şimdi rogarın vanasını falan takacağız, çıkışlarını.
Sök şunları.
Önce bir vanayı açalım.
Sök şunları.
Naylonu bayağı sertmiş. Tamam.
Ver ödül şimdi.
Hop.
Nasıl?
Bez vereyim mi? Şurada vardı bir tane.
Yok yok tamam.
Heh. Şunu
Tak bakalım.
galiba denk geldi.
He? Bir tane de olunca takar.
Üste mi takıyoruz şeyleri?
Değil mi? Bir boru ver abi lastikler.
Ver o sağlamlardan.
Bunu da.
Dırın dın dın. Bu kadar mı var baba bir de? Yoksa şuraya da var mı?
Tamam. Bir tane mahsus bıraktım.
Tamam.
Lazım olursa. Dur bakalım şimdi.
Bu buraya.
İçini bir ayarlayalım.
Ayarla. Şu olmadı.
Tamam. Düzgün mü şöylece?
Bu civatanın burasında bir şey var ya. Başka yedek var mı bundan baba? O zaman şeyle dene. Büyük zincir. Tamam. Şuradan bir vantus alalım. Alttan çıktı ya. Allah Allah. Heh. Bir de şurada zincir vardı. Sanırım. Şu. Çıkmıyor. Boruların altında kalmış. Allah. Nasıl olacak bu iş? Baba zincirin yayı boruların altında kalmış. Zincirin yayı boruların altında kalmış. Emir abi bir bak ya. Şurada bak zincir şeyde. Bu direkt böyle takılıyor değil mi? Bir de bu çıktı içinden.
Ne o?
Şöyle bir şey çıktı.
Ha, ucuna kapak tamam. Söküyor öyle.
Söktüm zaten, şey yamuk oldu gibi sanki de ondan. Baba bu kadar sıkabildim. Yayın bir ucu kalmış şeyde. Takacağız mı bunu? Gerek var mı?
Tamam. Dursun iyi kötü burada.
Tamam. Buna da süreceksin mi?
Getir. Çevir. Çevir, çevir. Çevir.
Emir, Ahmet'i yollayan. Pancarın içinde kuyumuz var ya.
Evet.
Kuyunun dibinde iki tane şöyle dirsek vardı kuyunun çıkışı.
Bayağı sıktım. Ben bile şaşırdım bu kadar sıkmama.
Ha? Ha, gireceğiz şimdi. De şunu bitireyim diye ben ondan şey yaptım.
Taktın mı? Sıktınız mı?
Evet sıktım aynen.
Taktım taktım, tamam o iş.
Şimdi ben motoru çekiyorum. Onlar boruları taşıyor. Abiler de takıyorlar. <laughs> Babam da kaç metrede olduğuna bakıyor. Kaç santimde. Şu taraftan söktük karşıdakinden. Beriye takıyoruz. Şimdi şöyle yeni kuyuya doğru ilerleyeceğiz. Yeni kuyu dediğim orayı da Mart'ta vurdurmuştuk o kuyumuzu da. Şimdi abi kazıyor. Onlar takıyor. Ben de yavaş yavaş motor çekiyorum onlara. Olur abi. <laughs> Dur bakalım ben bir deneyeyim de.
Ben sana bir tarif edeyim önce. Ondan sonra bak şuradan az bir şey gaz vereceğim.
Evet evet.
El gazı var bunda şurada.
Nerede? Şurada.
He.
Bundan.
Aynen biraz ver onu.
Aşağıya mı basayım yukarı?
Yukarı çekeceksin.
Tamam.
Biraz serttir o. Çek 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 biraz daha.
Evet.
Biraz daha. Biraz daha.
Çektim abi.
Tamam.
Tamam.
Şu indirip kaldırma yapıyor bak. Onu aşağı it. İndiriyor.
Evet.
Geri çektin mi yukarı kaldırır.
Tamam.
Bu tarafa ittin mi kovayı kapatır. Kapat.
Aç, kapadım.
Hareketi anladın değil mi?
Evet evet, buradan da açıyor.
İndir kaldır kova aç kapa yap.
Tamam.
Şuna bak.
Bu ne yapıyor? Kendime doğru.
Bu da kendine çekiyor. İleri ittin mi de ileri itiyor.
İleri gidiyor. Tamam.
Artı bir şey yani bu.
Tamam.
Sistem artı.
Bu sağa sola gitmiyor.
Bu da sağa sola dönüş yapıyor.
He, böyle dönüyor.
Evet.
Tamam. Bu çok önemli bir şey değil.
Anladın mı?
Tamam. Şimdi sen benim yanımda dur yine. <laughs>
Yani indir bırak yapmadan bak sarsıntı yapmıyor.
Evet.
Devamlı yavaş yavaş indireceksin.
Şöyle az daha indireyim.
Az şöyle şu yana. Heh.
Tamam, indirdim.
Bunu bırakma. İkisini bir kullanacağım.
Kovanı kapadım.
Şununla da çekersin böyle bak. Bu levye hani kendine asılıyor ya marjını.
Evet.
Onu yapacağım.
Şimdi az daha şöyle gelsek.
Gelebilirsin. Biraz kovan kapatman lazım şununla. Aynen kapat kapat kapat.
Kapadım.
Kapat. Kapat. Komple kapat.
Tamam.
Kaldır. İlla kovayı dolduracağım diye bir şey yok. Zaten 5 dakikalık şey.
Ben doldurayım diye düşünüyorum. <laughs> Ay, geri döktüm.
Yani doldurma önemli değil, bir daha al.
Şimdi aşağı indireyim.
Az ileri itebilirsin şundan.
İleri ittirdim. Heh. Şimdi kovanı yine aşağı indi.
Kendine çek.
Şunu kendime doğru çektim. Şimdi şöyle kapatalım.
Bunu bırakma. Bunu niye bırakıyorsun?
Onu kaldırdım.
Kaldır, onu öbür tarafa dökeceğim.
Şöyle dönüp aynı anda yaptım şimdi.
Bak şu anda yaptın.
Aynen. <laughs> Şimdi dökelim buraya.
Heh, şimdi dön.
Şimdi dönüp evet.
Acele etmeyeceksin, yavaş yavaş. Hareketleri aklında tut yani.
Evet. Şimdi aşağı indireyim. Biraz kovanı kapatalım.
Az bir şey bununla ileri itebilirsin bak.
İleri ittireyim. Hı.
Az daha ileri ittireyim.
Hah, işte bu. Ne yapmak istediğini bil.
Şöyle. Evet. Şimdi kovanı kapatalım şöyle. Bize doğru gelsin.
Eğer böyle toprağı alamayacak olursan bununla geri gelebilirsin.
Tamam. Geldim az daha geri. Kovanı kapatayım.
Aynen. Kaldır.
Sonra kaldırayım şöyle.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Heh.
Dön.
Aynı zamanda döndük.
Sadece kovanı açabilirsin orada. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Şunu tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Tamam.
Şuradan gazı kısayım.
Aynen, gaz o önemli.
Evet abi. Bir şeylere takıldım.
Şuna takılmadan.
Bir dakika şöyle. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kepçeyi de kullandım. Benim için güzel bir deneyim oldu. Pancar yükleme makinesini de kullanmıştım. Biliyorsunuz ben operatörlük işlerini seviyorum. Güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, şimdi bütün gün biz yine aynı işlemleri uyguladık. O yüzden ben çok çekim yapmadım. Sadece boruları taktık. Şimdi artık yeni yerleri belli oldu. Son 20 tane boru kaldı. Onları da yarın taktıktan sonra bu iş tamam oluyor. Bugün bir de çıkışları göstereyim şimdi ben size şöyle. Şuraya çıkış yaptık. Onları ayarladık. Ve şuraları da gördüğünüz gibi zaten hepsini tamamladık. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel videolarda görüşürüz.